İstanbul Üniversitesi Su Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Melek İşinibilir Okyar. Gerek deniz olsun, gerek iç sular olsun, suyun içinde yaşayan organizmalar olsun, her türlü tespit, biyoçeşitlilik açısından tespit, bu mevcut biyoçeşitliliği etkileyen faktörler, stokları etkileyen durum, balık stoklarını etkileyen durum, bunları zaten çalışıyoruz. İzmit Körfezi'ni de biz uzun yıllardan beri takip ediyoruz zaten. Ben şahsen kendi adıma doktora çalışmam da benim İzmit Körfezi'nde. Doğal olarak İzmit Körfezi'ni çok iyi biliyorum. Son dönemlerde biliyorsunuz Marmara Denizi çeşitli sorunlar yaşıyor. Alg çoğalmaları olsun, müsilaj olsun, yoğun bir sorunlarla karşı karşıya, deniz anası artışları olsun. Doğal olarak bunları takip etmek amaçlı buralardayız. Şimdi burada en başta su kalitesini ölçme çalışmaları yapıyoruz. Yani fiziko-kimyasal ölçümler yapıyoruz. Sıcaklık, tuzluluk, oksijen, nütrient, azot, fosfor, bakteri, sudaki bakteri miktarını ölçüyoruz. Bentos örneklemesi için grab örneklemesi yapıyoruz. Doğal olarak dipte grab örneklemesinde aslında bol miktarda bentik omurgasız canlının çıkması lazım ama sizin de gördüğünüz gibi çamurun dışında bir şey çıkmadı. Çamurun içinden elimine ettiğimiz örneklerde de sadece ölü omurgasız canlılar var. Belediye ile birlikte biz bu çalışmayı bu süreç zarfında devam ettireceğiz. Yani tabii yanlışım olabilir. 2-3 ay sonra bu çamur çıkarma işlemi başlayacak diye biliyorum ama şu anda yaşadığımız deprem felaketi sebebiyle bu tarihler değişebilir. Ama en azından biz bu süreç zarfında sürekli örnekleme yapacağız. Çamur çıkarma işlemi başladıktan da sonra da örnekleyeceğiz. Bittikten sonra da bir süre takip edeceğiz. Bu süreçte işte bu çeşitlilik, hani şu an için çamur çıkıyor. Belki ileride çamur çıkarma işleminden sonra bol miktarda bentik organizma dediğimiz işte yengeçler, karidesler veya bentik balıklarla karşılaşacağız diye ümit ediyoruz.